Dostlar herkese selamlar. Şöyle liman içinde yoklamalar yapmaya geldik. Hedef balıklarımız baraküda. Levrek çok zor ama levrek. Şöyle küçük mikro yemler kullanacağım. Light spin takımla avlanacağım. Hava bir rüzgarlı bir duruyor, bir rüzgarlı bir duruyor. Şöyle Wily Legend ile siftahımızı yapalım. Evet, başlamadan kamışımızı tanıtayım. Ryuji Matrix iki kırk dört otuz, Ryuji Impact üç binlik makine, Sea horse Luxury sıfır sekiz milim ip, yirmi altılık Tournament lider kullandım arkadaşlar. Bu şekilde avlanacağım. Bilerek geride duruyorum ki balığın beni görmesini engellemeye çalışacağım. Ee, çok ışık var. Ondan kaynaklı balığı ürkütmemem lazım. Yemlik çok. Şansımız çok az. Bakalım kısmetimizde ne var. Şöyle yavaş yavaş. Arada bir aksiyon. Evet, takip var. Takip var dostlar. Wily Legend dokuz santim beş nokta sekiz gram arkadaşlar. Bakalım bu kadar yavru bolluğunda baraküdaları kandırabilecek miyiz? Çok bolluk var arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yemlik balık çok. Hamle yapacağını da çok sanmıyorum. Bak. Vallahi dediğin gibi abi. Burada saldıracak, bırakıyoruz.
Bak buna yaklaştım yavaş yavaş.
Tamam. <clears throat>
Takibi biraz geriden alsa şerefsiz. Ne olacak da.
Evet. Evet abi.
Tam burayı şunun altından çıkıyor. Baba bak oğlum bak bak ya.
Ama bizi görür diye olabilir abi.
Ne var ya alakası yok. Millet böyle bir saate az daha büyüyle. Cayır cayır alıyor olur.
Bunun büyüğüyle.
Az daha ne onu.
Aldı.
Bak dediğim gibi.
Evet. Aldık dostlar.
Çok güzel. Harika. Oraya otur abi. Oraya otur. Şuna şuna. Dur, çok güzel. Aldım. Aldım arkadaşlar. Harika. Evet. Baby minnow. Harika. Oğlum nereye gitti bu balık? Lüfer girdi ha galiba.
Herhalde. Bir de kalmış.
Aldım.
Aldın mı?
Hı.
Helal sana. Lütfen ama o. Abi lütfen almışsın. Levrek levrek.
Lüfer mi? Sessiz ol, sessiz ol. Oo.
Halil'i. Halil'i. Al abi. Dur yardım et.
Dur dur dur, sen Matrix'i ne sandın?
Hello.
Oh be.
Helal be abi. Levrek.
Baby minnow. Luigi. Dur oğlum, dur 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 dur. Lan delirdi bu. Harika. Harika. Çok güzel. Baby minnow dostlar. Çok güzel bir paşa aldı. elli tane geliyor.
Helal be. Helal be. Levreği de aldım abi.
Heh.
İki sefer daha yeter.
Bu yeter abi.
Yeter baba. Cezayı da bana ver.
Abi nerede Allah bilir onu onu poşette miydi?
He.
Poşet uçuyor, daha tuttum. Evet dostlar, avımızı sonlandırdık. İki baraküda, bir levrekle güzel günü kapattık. Ben çok keyif aldım. İzlerken sizler de keyif almışsanız ne mutlu bana. Harika boylar, harika aksiyonlar. Abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Herkese bol trofeli avlar dilerim. Daha güzelleri nasip olsun. Hoşça kalın.